333, 35, 37. 53. ayeti kerime diyor. Allah şeytanın böyle yapmasına müsaade eder ki, kalplerinde hastalık olanlar ve kalpleri katılaşanlar için şeytanın kattığı şey bir deneme vesilesi yapsın. Zalimler gerçekten haktan oldukça uzak bir ayrılık içindedirler. Kulağımın arkasını anlat. Aklına göre ayeti açmış. Aklına göre. Şimdi Allah hiç şeytana müsaade etmez. Fakat şeytana bak ne diyor? Biz peygamberimizin kalbine vahyederken illa da diyor şeytan ona iva vermeye kalkmasın. Biz kulumuzun kalbine vahyimizi kuvvetlice oturttururuz. Şeytanın ona vereceği iva o vahye çarpar ve iptal olur diyor. Bak gene de Allah şeytana kovmuyor onu, kovmuyor. Kişinin kendi iradesi içerisinde hakkı bilerek batılı ve hakkı ayırt ediyor. Evet. Hikaye. Ayetleri birbiriyle bağdaştıramazsan böyle saçma saçma birbirine zıt ayetler meydana çıkartırsın. Ne bu? Bu Arapça biliyor. Evet. Arapça bildiği için ayetleri çarptırmış. Acaba bunun günahından ne yapacak? Ne demişiz? Allah şeytanın böyle yapmasına müsaade eder ki, bak müsaade eder. Allah şeytanın böyle yapmasına müsaade eder ki, kalplerinde hastalık olanlar ve kalpleri katılaşanlar için şeytanın katıldığı şeyi bir deneme vesilesi. Deneme. Allah bilmiyor bunu. Kalplerinde hastalık olanlar ve kalpleri katılaşanlar için şeytanın kattığı şey bir kimse için kendisinin parantez içerisinde kendisinin nasıl bir insan olduğunu ispatlaması bakımından bir imtihan vesilesi olsun kişiye. Biz sizi bazen mallarınızda bazen canlarınızda imtihan ederiz diyor ya, imtihan. İmtihan vesilesi. Evet. Ne diyor burada? Şeytanın kattığı şey bir deneme vesilesi olsun. Onu denettirecek. Denemesine göre Allah ona sevap yahut günah yazacak. Halbuki imtihan oluyor, imtihan. O şeytanın verdiği ivayı katiyen kısıtlamıyor. Yani deminki anlattığım ayet-i kerimeye göre. Demin ne dedim? Peygamberin kalbine vahyettiğimiz zaman illa da ona şeytan iva vermeye kalkmasın. İşte bu da o. Ne diyor? Allah'ın şeytana böyle yapmasına müsaade eder ki, müsaade ediyor.
Kalplerinde hastalık olanlar ve kalpleri katılaşanlar için şeytanın kattığı şey bir kimse için kendisinin nasıl bir insan olduğunu ispatlaması bakımından bir imtihan vesilesi olsun. Zalimler o hal üzereyken gerçekten haktan oldukça uzak bir ayrılık içindedirler. Burada da ne diyor? Zalimler gerçekten haktan oldukça uzak bir ayrılık içindedirler diyor. Halbuki zalimler o hal üzereyken gerçekten haktan oldukça uzak bir ayrılık içindedirler. O hal üzereyken. Sonra kişi olgunlaşıyor, dönüyor, yaptıklarına tövbe ediyor ve hakka dönüyor. İşte Resulullah Efendimiz de Allah'tan ümidi ancak kafirler keser ayeti kerimesine göre. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu ayeti kerimeye göre sizin diyor günahlarınız gökteki bulutlara da erişmiş olsa sıddıkı kalpte bir tövbe ettiğiniz zaman diyor Allahu Teala sizin diyor seyyiyenizi haseneye tebdil eder. Ya Allah'ın rahmeti. Evet.